Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün e, sizlere paylaşmış olduğum e, yeleğin oyasını anlatacağım. E, bunu üç parça halinde çekmiştik. Kol kesimini çekmedik. E, buradan da böyle takip edebilirsiniz bugün. Sadece oyası hep soruluyor, yelek oyaları. Onu e, kısa bir anlatmak istiyorum. Yeleğimizi angora böyle taş rengi de değil, lila da e, değişik bir rengi var. Angora ip kullandık. iki numarada tığımız var değerli izleyicilerim. E, bunları tabii böyle örüp e, satıyoruz zaten. E, yakın bir zamanda yine elimizde olan birkaç yeleği paylaşacağım sizlerle. Bunu da e, tamamladıktan sonra oyasını. Şimdi kenar oyalarını böyle yaptım. E, sizlere sadece e, kol e, bir tanesini kol e, oyasını anlatacağım. Zaten hep aynı oyalar. Bu yeleğimiz üç bobin gitti değerli izleyicilerim. Hep soruyorsunuz kaç bobin. Biraz daha büyük yaptık. üç dört bobin arasında. Büyüklüğü de kırk iki beden, kırk dört bedene yakın olabilir. Biraz büyük oldu. Bazen diyorsunuz işte niye büyük beden yapmıyorsunuz. Büyük beden sayılmıyor aslında kırk iki kırk dört. Biraz örneklerini fazla başladık. Öyle oldu. Hemen şimdi oyasına geçelim. Şöyle başlayalım oyasını sizlerle beraber. Dediğim gibi elimde birkaç yeleğim, onları da paylaşacağım en yakın zamanda. Şimdi şuradan başlıyorum oyasını tutturuyoruz ipimizi. Hep yaptığım oyalardan kolay ve zevkli bir oya. Şimdi tekrar böyle tutturdum. Buradan sökülmesin diye. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere iki tane trabzan dolduruyorum. Daha yakın. Şöyle hemen bir, iki, üç zincir, hemen ardına batıyorum böyle. Tekrar bir, iki, üç zincir. Şöyle hemen diğer bir önceki yaptığım oyanın içine batıyorum.
Şöyle devam ediyorum. Yine çok e, kibar bir yelek oldu. Rengi de e, kibar. Örneği de her e, yaşa uygun. İster bohçalara, ister çeyizlere, ister kendinize alabileceğiniz, yapabileceğiniz bir yelek. Bakın hep böyle devam ediyoruz değerli izleyicilerim. üç tane zincirim var. bir, iki, üç zincir. Hemen bir önceki sırada batıyorum. Yine bak bir, iki, üç zincir. Hep bu şekilde devam edeceksiniz. Önleri de aynı. Kol e, bantlı olan yerlerine de aynı şekilde. üç zincir, üç tane dolgu. Şu şekilde döne döne yapıyoruz. Buraya kadar öreceğiz. Şöyle devam edeceksiniz değerli izleyicilerim. Şöyle hem arkasını da görelim yeleğimizin. Bakın. Bugün zaten sadece oyasını anlatmak için videomuzu çekiyorduk. Hem de yeleğimizi de paylaşmış olduk. Dediğim gibi elimde böyle bir iki yelek olduğu zaman onları da paylaşıyorum sizlerle satışa sunmak için. Tabii bunu beğenmişseniz bunu da ayırtabilirsiniz sizler. Ama bir iki tane daha yeleğimizi onları da paylaşacağız. Görüp de alabilirsiniz yeleklerimizi. Şöyle hemen yine yeleğimizi. Hep soruyorsunuz ütü yapıyor musun diye. Ben ütü yapmıyorum değerli izleyicilerim. Bilmiyorum ütü nasıl yapılır yani yeleğe bazen yazıyorsunuz işte mesajlarda falan. Ütülüyor musun diye. Bu ipler ütülenir mi bilemiyorum. Sizlere yanlış bilgi vermek istemiyorum. Belki ütülenir.
Ee, şimdi ama ben e, sorarsanız ben ütülemiyorum. Hep bazen e, ara ara belirtiyorum yani videolarımda. Umarım e, oyamız anlaşıldı. Hala evlerdeyiz değerli izleyicilerim. E, bol bol videolar izleyelim. Her e, kanallarda ayrı ayrı örgüler var. Bizim kanalımızda Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalından e, baktığınız zaman e, bir sürü yelek örneğimiz var. Onlardan da yapabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beğen tuşuna bastığınız zaman zaten e, görüyoruz. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın değerli izleyicilerim diyorum. Sağlıklı kalalım, evde kalalım diyorum. Evde kalırsak sağlıklı oluruz değerli izleyicilerim.